Herbal Essentials on Yaş Genci sunar.
Final günü yaklaşırken Dilek Hanım'ın hayatında yeni bir sayfa açılıyor. Medikal estetik tedavileri de tamamlanan Dilek Hanım artık final gününde. Onu bu heyecan dolu güne kuaför Gürsel Deliktaş hazırlayacak.
Ee, sizden saçınızın geçmişini dahi tanımak için ve sizin günlük alışkanlıklarınızı doğru analiz etmek için bu formu hızlıca doldurmanızı rica edeceğim lütfen.
Dilek Hanım pandemi dönemine kadar saçlarını kısa ve sarı renkte kullanmış. Koyu renkten hiç memnun kalmamış. Kuaför Gürsel Deliktaş'la birlikte cilt tipine en uygun renge karar veriyorlar. Dilek Hanım daha genç gösterecek modern bir kesime sahip olmak için saçlarını kuaför Gürsel Deliktaş'a emanet ediyor.
Dilek Hanım'ın geçmişe dönük sıkıntıları vardı, özellikle pandemiden kaynaklı. Bunların hepsini analiz ettik ve yeni imajı için neler yapacağımıza karar verdik. Rengini seçtik, kesim modelini seçtik, balyajı seçtik ve şu anda işlemlerimize başladık. E, finalde yepyeni bir imajla Dilek Hanım'ı sizlere saklıyoruz. Görüşmek üzere.
Herbal Essentials'ın sunduğu on Yaş Genç devam ediyor.
Hoş geldiniz Dilek Hanım.
Hoş buldum.
Yüzünüze çok güzel işlemler yapılmış.
Evet.
Ben de makyajla son dokunuşları yaparak sizi finale hazırlayacağım. Dilek Hanım, sizin gözleriniz biraz birbirine yakın. Gözlerinizi biraz uzaklaştırmak lazım mesafesini.
Tamam.
Biraz da kirpik ekleyeceğim. Gözlerinizi biraz daha ortaya çıkaracağım.
Evet, kirpiklerim biraz kısa ve az.
Evet, bu gözünüzü de ayrıca büyük gösterecek.
Hı hı.
Biraz da elmacık kemiklerinizi ortaya çıkarmak istiyorum.
Makyözümüz Yeşim Deliktaş'ın son dokunuşlarıyla Dilek Elitok artık finale hazır. Bakalım son hali nasıl olacak? Biz de sizin gibi büyük bir heyecan ve merakla bekliyoruz.
Son dokunuşlarım kaldı. Bundan sonra finalde görüyoruz Dilek Hanım'ı.
Herbal Essentials'ın sunduğu on Yaş Genç devam edecek.